Siz görmeseniz de Allah sizi görüyor. Her halimize nigahban Allah. Kıymetli canlarım, biliyor musun? Herkes dürüstlüğü anlatır. Ama pek azı onu yaşar. Çünkü dürüstlük sadece dilin doğruyu söylemesi değildir. Kalbinde yalan söylememesidir. Gözlerin Allah'ın nuruyla baktığında yalan kendini hemen açığa vurur ve sen saklayamazsın artık hiçbir şeyi. Dürüstlük Allah'ın bildiğini kendinden gizlememeyi öğrenmektir. O zaten bilir ama senin hala saklamaya çalışman işte asıl yalandır. Bu yüzden sadakat kalbin Hakk'a secde ettiği yerdir ve ancak orada başlar hakiki insanlık. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Bu yalnızca birlikte oturmak demek değildir. Onlarla aynı hale bürünmektir. Onlarla aynı göğe bakmak, aynı secdede yan yana ağlamaktır. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin adı Es-Sadık idi, El-Emin idi. Onun dürüstlüğü öyle parlıyordu ki düşmanları bile onun dürüstlüğüne kefildi. Beyazıt Bistami'ye sorarlar. En zor şey nedir? Dedi ki dürüst olmak. Çünkü her an kendinle yüzleşmektir. Dürüstlük kolay değildir. Çünkü maske takmak yorar. Ama maskeyi çıkarmak seni gerçekle baş başa bırakır. Dürüstlük ben buyum diyebilmektir. Eksik, kırık, yorgun ama sahici. Çünkü Allah surete değil kalbe bakar. Ve işte o kalp ne zaman ki içiyle dışı bir olur, işte o zaman dua yükselir, söz bereket bulur ve kalp gökyüzüne açılan bir kapıya dönüşür. Ey dost! Dürüstlük bir meziyet değil, bir emanet. Peygamberden bize kalan ve bizim çocuklarımıza bırakacağımız en değerli mirastır. Allah'ım bizi dürüstlüğün gölgesinde yaşat. Yalandan, riyadan, yapmacılıktan koru. Bizi insanların değil, senin huzurunda utanacak bir kalple yaşat. Amin.